Şunları alalım. Abi daha yeni başladık ya, gelmeyin. Öf. Kaç kişi var ya serverda? Oha ya. 13.000 kişi var. Şunları toplayalım arkadaşlar. Bu arada like atmayı unutmayın. Like atarsanız çok iyi olur. Şunu alalım hemen. Aldık. Gelme. Adam 45 level olmuş. Biz zaten kaç kayız ki? Bir de anlamıyorum adam ne yapıyor ya? Az önce adam ne yapmıştı? Anlayamadım. Ya bana gelmeyin ya. Ben çok küçücük bir şeyim ya. Abi bana geliyor ya. İlla bana gelecek. İlla bana gelecek abi. Şunu al. Şunu koyun. Yapalım. Arkadaşlar ne yapıyor ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi? Yemin ederim ne yapıyorsun? Abi canım az ya zaten. <laughs> İkimizin canı azdı. Abi hayır gelme. Ya ne yapacağım şimdi? Gelme. Gelme. Ya abi ne yapıyorsunuz ya? Ben küçücük bir şeyim bir de geliyorlar ya. Gelme. Gelme abi gelme. Heh. Sen de gel. Abi gel. Hay hay hay. Ya hayır ölmeyeceğim. Öldürdüm. Öldürdüm tamam. Tamam. Ne olayım? Şunu olayım. Ha siktir. Ya. Neyse tekrar gidelim. Şunları böyle yükseltelim. Tamam. Arkadaşlar artık hiç yok burada. Gelmemişler buraya. Aha. Ya abi <clears throat> gelmemişler deyince geliyor ya. Tam tersi oluyor. Şimdi yükseltelim. Heh. Hayır lan. Gel gel abi, üf, canım çok azaldı ya. Bir dakika şunu alayım, sniper olayım. Sniper. Tamam. Sonra söyleyebildim. Öl, öl lan. Öl. 2 saattir dalıyor. What? Bana dalıyor ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Birisini öldürdük bu arada. Abi 2 saat ne yapıyorsun ya? Regeni yükselt lan. Ölüyordum çünkü. Ya abi öleceğim Abi ölüyordu ya. Neden dalıyorsun ya? Ölüyordu işte. Asiktir. Saygılar abi. Şunu alıp giderim abi. Abi şunu alıp giderim. Dalma. Ben kaçayım sen kaçsın ama. Ben kaç kayım sen kaç kalsın. İkinci zaten şu şey Can bak sen beni öldürmüştün. Heh, ölürsün böyle. Öl lan. Öl. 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 Şunu toplayalım. Arkadaşlar bu arada yine like atmayı unutmayın arkadaşlar. Az ölmeyeceğim. Hayır, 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 hayır. Gelme, gelme, hayır. Tamam. Arkadaşlar abone de olmayı unutmayın. Yorumlara işte oyun yazma, oyun işte hangi oyunları çekeceğimi yazmayı unutmayın. Arkadaşlar yani GTA 5 olmasın falan işte. Onları bilgisayar kaldırmaz. Abi çok sert vuruyor. Şimdi ben öldürürüm de öldürebilirim yani çok rahat. Yakına gelse, yanıma gelse öldürürüm de. Şimdi arkadaşlar. Şunu şöyle lan o ne be? Tam öldürdük. Şu, nereleri yükseltelim? Şunları yükseltelim. Bu ne lan? Bekle bu ne? <laughs> Ay şey bu ne diyor? Şey lider var da birdenbire uçup gitti. Merak ettim. Bakayım neymiş? Aha. Şunları topla topla. Tam kaç level olmuş. Ha bir de bana artistlik yapıyor ya. Öldüm, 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 öldüm. Yeter abi ya. Dalmayın artık. Dalmayın, dalmayın ya. Bakın taramalı seçeceğim, taramalı. Öleceksiniz şimdi. Aa, yaptım biraz. Arkadaşlar. Oha. Az önce ne görmüştük biz? O ne? Öyle bir şey yoktu ki. Ben hiç bilmiyorum öyle bir şey varsa da. Aha öldürdü adam. <laughs> Troll. Adam aldı ya.
O nasıl olunuyor ben de bilmiyorum. Ben bilmiyorum yani. Şöyle şunu güçlendirelim. Şunu ortaya gidelim mi? Ölmeyiz inşallah. Ortaya gideceğim şimdi ben. İnşallah ölmeyiz. Şöyle abi saygılar abi ya. Abi saygılar ya. Ben sana dalmıyorum ki. Ben bir tek ortaya gitmek istiyorum. Ya çocuğa dalmayın. Asıl ben dalıyorum bunu. Hayır hayır. Gelme gelme. Canım azalıyor. Orta burasıymış. Hiç görmedim. Al al al. Al al. Al al. Aldık işte. İşte aldık. İşte bu. Aldık hepsini. Öldük abi. Saygılar abi. Tamam gelmiyorum abi saygılar. Abi tamam gelmiyorum. Biraz da şeyi yükseltelim derken 4K olduk arkadaşlar burada. Evet öl öl. Öldürdük. Öldürdük yemin ederim. Hangisini seçelim? Şunu seçelim. Şunu böyle yükseltelim. Ay yaptık da öldürdük. Çok iyi oldu. Bu ne be? Öyle bir şey mi varmış? Lan canımı azaltıyor çok pis. Çok pis canımı azaltıyorlar bunlar. Ay gelme. Gelme lan. Öldürüyordu az daha. Abi canım az. Canım az. Regeni yükselt. Öylesine daldım artık öldürmüş müyüm bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum bak. Belki unutanlar da vardır. Şu ölsün, he öldürdük. Tamam. Regeni yükselt abi, çok önemli çünkü. Şunu da böyle öldürebilirsek. Öldürdü mü? Ne yapıyorsun abi, ne yapıyorsun? He ne yapıyorsun? Şimdi daldın da ne oldu? Daldın da ne oldu? Böyle de ölürsün işte. 41 leveliz arkadaşlar bu arada. Abi ya çok bir canımız da olsun abi. Bir canımız da olsun sonra dalarım arkadaşlar. Bu arada derken anam ama ya yeter ya. Öf, tekrar oynayacağım. Şöyle ben de yapacağım o aynısını. Ben de yapıyorum. Hadi ben de yapıyorum.
Ben de yapıyorum abi. Ben de yapıyorum. Ne oluyor şimdi böyle yapınca? Ne oluyor? Ha, böyle yapınca nedeni nedir nedeni? Mesela adamlar vurabiliyor, öldürebiliyor. Aha öldürdük. Abi çok güzelmiş lan. Bas bas bas. Bas abi bas bas bas. Bas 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 bas. Asiktir kaç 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 kaç. Abi kaç ya. Sıçtım kesin. Hasiktir hasiktir. Kaç abi. Oha bunlar nedir ya? Abi 11K'yız. Çok iyi. Bak arkadaşlar bu çok iyiymiş işte. Hemen öldürüyoruz. Şunu öyle öldürelim. 2K'yı. Neyse öldüremiyoruz. Kaçın. Aha. Ya ciddi misin ya? Ya ciddi misin ya? Yeter abi ya. Ölmeyeceğim ya. Ne yapalım? Sniper olalım bakalım nasılmış. İnşallah güzeldir. Seçtiğim inşallah güzeldir derken sen bana neden dalıyorsun? Neden dalıyorsun mesela? Mesela neden dalıyorsun? Abi. Ya peçe bak ya. Ya yeter abi. Peçe bak ya. Ya üf, oynamıyorum. Mope'yi oynayacağım ya. Mope'yi oynayacağım ya. Açıl be. Sinirlendim bayağı bir. Atlan aşağı. Bu arada kaç GB olmuş? Nereden bakılıyor? 730 olmuş. Neyse arkadaşlar ben oynamayacağım. Bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.